Merhaba arkadaşlar, <laughs> 4. bölüme hoş geldiniz. Bu bölümde arkadaşımız hiçbir galibiyet almadan başlamış. En azından 2 galibiyetimiz var. Umarım oyunu bilmiyor değildir. Daha önce oynamıştır ve kaybetmiştir. Öğrenmiştir en azından birkaç bir şey diye umuyoruz. Ama yine ona verdi. Bu kaçıncı el oldu? Hep takım arkadaşım başlıyor oyuna, seçiyor. Abuk sabuk yerlerde başlıyor. Güzel. Araba geldi. Arabayı artık bir yerimize monte ederiz. Oo, 2 yıldız, güzel. Şunun yeteneği infilak etmenin yeteneği nedir bilmiyorum. Bu sefer tek başıma oynayacağım. Ki ölürsem adam da ölmesin benimle beraber. Gene geçmedi. Allah'ın cezası. Bir kere de geç be. Al bunu. Al bunu. Bunlardan birine kullan. Fark ediyor mu? Birisi varmış burada. 2000 vurdu. Kenardakileri alayım da. Biri var gibi geldi. Sürpriz yapayım dedim.
Bir düşmanı katlettin.
Gördünüz mü sürprizi? He, sürprizi gördünüz mü? Adam bu arada meftah oldu ama beni de iki şık arasında bıraktı. Oo, 3 yıldız buldum la. İmkansız gibi bir şey bu. Adam kilimi çaldı resmen. Lan kilimi çalmayın ibneler. Full time kill çalış.
Düşman katledildi.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Aa, ayakkabım kaybolmuş. Oğlum yıldızlı ayakkabı almıştım ben ya. Adam öldü bak. Ben orada ölmedim diye kaybetmedik. O daha tekrar canlanacak. Adam tekrar öldü.
Takım arkadaşın katledildi.
Aynı anda öldü benimle beraber ya. Ne hıyar adam ya. 10 kere ölünür mü? Bak ben öldüm, o da öldü. 5 kere öldü piç. Gidip de taklanmıyor da. Bu elde yalan oldu. 20. olduk arkadaşlar. 4. bölüm çöp. <laughs> Görüşmek dileğiyle bir sonraki bölümde.